Bugün arkadaşlar Gacha Life'ın 1.0.9'u indirdim. Nasıl indirdim? Hani şurada bir tane şu Aptoide uygulamasını indirebilirsiniz siz de ama Google'dan yüklemeniz gerekli. İlk hemen bir Gacha Life'a gireceğim. Arkadaşlar, ses gelebilir. Böyle arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi kendi karakterimde Zeynep M'de göstereceğim. Arkadaşlar, ses geldi, özür dilerim. Karşım Bonibon falan diyor. Çok kıskanıyorum böyle şeyler deyince. Nasıl kıskanıyorum derseniz çok canımı çektiriyor. Bakın şimdi. Şuraya tıklıyorum. Her zaman buraya tıklıyorum. Böyle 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 böyle. Bakar mısınız şuna? Ben bunu kullanıyorum. Bunlar falan var. Çok güzel. Ben çok sevdim. Siz de indirebilirsiniz ama elmaslarım gitti. Tabi gerçek Gacha Life'da burada 20 bin yani yapabilirsiniz ama ben yapamıyorum. Şurada gift şeyi yok. Nedense.